Cumhuriyet Sağlık Kompleksi hizmete girmek için gün sayıyor. Aksaray İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 2021 yılında hizmete açılan Ortaköy ve Gülağaç ilçelerimizdeki sağlık tesislerimize ek olarak Merkez TOKİ Cumhuriyet Mahallesi'nde yapımı devam eden Cumhuriyet Sağlık Kompleksi'nin
en kısa sürede açılması planlanmaktadır.
Aksaray İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ihalesi ve yapım faaliyetleri gerçekleştirilen Cumhuriyet Sağlık Kompleksi, Beslenme Danışmanlığı, Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi, Ruh Sağlığı Danışmanlığı, Sigara Bıraktırma Polikliniği ile Çocuk ve Ergen Sağlığı Danışmanlığı'nın bulunduğu Doktor Abdülkadir Baba Sağlıklı Hayat Merkezi, Merkez Toplum Sağlığı Merkezi, Verem Savaş Birimi, Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonlarını bir arada barındırmaktadır. 2021 yılında yer teslimi yapılarak ilk adımını atmış olduğumuz Cumhuriyet Sağlık Kompleksi, 3805 metrekare kapalı alana sahip olmakla birlikte vatandaşlarımızın sağlık hizmeti konusundaki taleplerini etkin ve verimli bir şekilde karşılayabilmek adına gerekli olan bütün detaylar düşünülerek planlanmıştır.
Sağlıklı Hayat Merkezimizin inşaatı tamamlanma aşamasında olup, bölge halkına ve ilimize en iyi şekilde sağlık hizmeti sunmak üzere en kısa sürede açılması planlanmaktadır.